Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. 23 terörist öldürüldü. Değerli izleyenler, İçişleri Bakanlığı Eren 13 ve Eren 2 operasyonlarında 23 teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada Eren 13 operasyonları kapsamında Şırnak Cudi Dağı Tuşimiya bölgesinde İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Jandarma Komando ve Jandarma Özel Harekat Birliklerince J-İHA ile Hava Kuvvetleri'nin desteğiyle icra edilen operasyonda 7 teröristin etkisiz hale getirildiği kaydedildi. Açıklamada Eren 2 operasyonları kapsamında da Diyarbakır Kulp ilçesi Yaylak kırsalında Jandarma Komando, Jandarma Özel Harekat ve güvenlik korucuları tarafından icra edilen operasyonda çıkan çatışmada 16 teröristin etkisiz hale getirildiği belirtildi. Bölgede operasyonların devam ettiği ifade edildi.